Şu geride bıraktığımız hafta içerisinde e, Merkez Bankası'nın tahmin edildiği gibi henüz daha faizlerde bir değişiklik yapmadığını gördük. Ancak e, şöyle bir değişiklik oldu. Yayınlanan metinde artık e, para e, para istikrarı için, fiyat istikrarı için para, para politikasında daha da sıkılamaya gerekirse gidilecektir ifadesi kaldırıldı ve bu da e, bundan sonra daha fazla faiz artışının olmayacağı e, ve artık e, sıkı para politikalarının ileride e, artık genişletileceği, gevşetileceği şeklinde algılandı ve dolayısıyla sekizin altına doğru, sekiz liranın altına doğru düşmekte olan dolar sonra yeniden e, yukarı çıktı. Ve öyle görünüyor ki önümüzdeki e, bir, bir sonraki toplantıda veya ondan sonraki toplantıda yavaş yavaş faiz indirimleri başlayacak. Bu yazın başında olabilir, Haziran ayında. Haziran ayında olmazsa en geç artık Temmuz ayında faiz indirimleri başlayacak. Ve bu da tabii ki de e, Türk lirasının değeri üzerinde olumsuz bir etki yaratacak gibi görünüyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki iki üç ay içerisinde e, Merkez Bankası'nın politikalarındaki değişiklikler dolayısıyla doların ve euronun değerinin artacağını tahmin edebiliriz. Dolayısıyla hani ne zaman alalım, ne zaman euro veya dolar alalım diye düşünüyorsanız bir ay sonra ya da iki ay sonra böyle bir yükseklik, o yükselme olduğunda o yükselmeye hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Zaten elinizde varsa da satmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, şu aşamada yıl sonu tahmini yapmak çok zor. Ee, ama e, bu Merkez Bankası'nın artık daha e, geniş, gevşetici politikalardan dolayı tahminimce dolar dokuza doğru ilerleyecektir. Ve yıl sonunda da dokuzu geçmiş olacak gibi görünüyor. ona gelir mi? Onu geçer mi? Ee, umarım geçmez ama dokuz ile on arasında bir bantta yıl sonunu tamamlayacakmışız gibi görünüyor. Maalesef.